İyimserler daha zevk, daha mutlu yaşıyor ama daha kısa yaşıyor. Mesela Vietnam'da uzun yıllar harp esiri kampında kalmış olan, savaş esiri olan bir Amerikalı generale soruyorlar. Kimler öldü, kimler kaldı? Ee, iyimserler öldü diyor. Nasıl yani iyimserler öldü? Çünkü yani iyimserler bu Noel'de çıkacağız, bu Şükran Günü'nde çıkacağız, işte bu Kurtuluş Bayramı'nda çıkacağız diye her bir süreçte önlerinde bir umut yaşadılar. O umut gerçekleşmeyince de depresyona girdiler. Dolayısıyla günü yaşayanlar ve buna uyum sağlamaya çalışanlar hayat hayatta kaldı. O zaman peki burada denge nerede? Burada denge olumlu tutumda. Kelime oyunu yapmıyorum. Olumlu tutum ve olumsuz tutum enerjimizi nereye koyduğumuzla ilgili. Olumlu tutum enerjimizi değiştirebileceğimiz şeylere koymaktır, odaklamaktır. Olumsuz tutum değiştiremeyeceğimiz olmuş olanlara odaklamaktır. Yani kendini suçlamak, olumsuz bir şey yaşandığı zaman, karşısındakini suçlamak, başkasını suçlamak veya koşulları suçlamak ve de bunlara takılı kalmaktır. Dolayısıyla bir kendinize koza örersiniz, o kozanın içinde kalırsınız ve ne kadar haklı olduğunuza inanırsanız o kadar kozayı kalınlaştırırsınız. Kurban olarak. Onun için olumlu tutum seçenek aramaktır. O kozayı delip çıkmaktır. Bunun içinde sahip olduklarımıza odaklanmak önem taşır. Nelere sahibim? Bu sahip olduklarımla bu durumdan nasıl çıkarım? Bu durumu nasıl değiştiririm? Sonuçlarını nasıl hafifletirim? Nasıl lehime çeviririm? Her neyse yani kozayı delecek bir yaklaşım içinde olmak. İşte bu İngilizce'de can do attitude olarak adlandırılır. Ben bunu yani olumlu tutum olarak değerlendiriyorum. Yoksa yani düşünce gücüyle bir şeylerin değişeceğine inanmak aslında kritik bir noktadır. En tehlikeli yalan içine doğru karışmış yalandır. Dolayısıyla tabii ki düşüncemiz sonucu etkiler. Çünkü o bir ön hazırlıktır. Hani teknik terimle priming'tir. İşte düşünce gücüyle hastalıkların iyileşeceğine inanmak, düşünce gücüyle karşı tarafa bir şeyleri geçirmek, düşünce gücüyle e, olmayacak bir şeyi olacağına inanmak gibi yaklaşımlar işte içine doğru karışmış yalanların, aynı astroloji öngörüler gibi gerçekle ilişkisi olmayan e, sonuçlar verir.